Sevgili izleyenler, Yalova'dayız. Yalova'nın gündemini değerlendirirken sokaklarda bir belediye başkanı gördük. Bir baktık ki Sayın Vefa Salman, Yalova'nın şu anda görevden uzaklaştırılmış belediye başkanı, yağmur çamur demeden sokaklarda halkın arasında esnafla beraber gördük. Sonra dedik ki başkan bir çayın var mı? Dedi ki buyur, il merkezimizde bir çayımız olsun. Başkan öncelikle merhaba.
Hoş geldiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kenti Yalova'da sizi görmekten, ağırlamaktan son derece mutlu olduğumu ifade edeyim. İyi yayınlar bu arada.
Şimdi nostaljik bir şey olsun. Şurada çok eski tarihi bir iskele vardı. Herhalde çok kalmadı. Bu vapur iskelesi bir taneydi burada. Bayağı değişmiş bu bölgeler değişmiş.
Doğru, doğru.
Tabi bu değişim bazıları iyiye bazıları kötüye olmuş. Ama sizin belediye başkanı zamanında biz bir yürüyen köşk haberi sizlerle beraber yapmıştık. Şimdi bilenler bilir, hani klasik, biz bilmeyenlere kısaca bir özetleyelim. Şimdi siz Yalova'nın seçimlerde belediye başkanı olarak seçildiniz. Sonraki süreci, yani seçildikten sonra nasıl bir süreç oldu? Bir onu özetleyelim. Sonra bugün ne aşamadayız onu bir konuşalım.
Şimdi Yalova seçimleri zor seçim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yalova'da kazandığı uzun yıllar olmuştu. 2014'te önce seçimi kazandık yine Mart ayının sonunda. 28 oyla almıştık. Bir şekilde o iptal ettirildi. Öyle söyleyeyim. Yani ilk haksızlığa uğramam oradan başlıyor. Bunun altını çizmek durumundayım. Sonra 2 ay sonra seçimler Haziran 1'de 2014'te tekrar edildi. Burası sağ olsun bakan kaynadı. Bütün devletin imkanları seferber edildi. Ki Cumhurbaşkanı o zaman başbakandı. Geldi burada miting yaptı. Bu kez 228 oyla aldık seçimleri. Ve 5 yıl boyunca doğup büyüdüğüm kente, aşık olduğum bu kente elimden geldiğince hizmetin en yüksek seviyede yapmaya çalıştım. Yapmaya çalıştım diyorum ama bir sonraki seçimde halk bunu değerlendirdi. Partim yeniden aday yaptı beni ve iki seçim,
Hı hı. İkinci dönem oluyor o zaman.
aslında üçüncü dönem oluyor bir anlamda. Şimdi o bakar, çünkü bende üç tane şey var, mazbata var.
Ha, onu sayarsan 3 dönem. Ha. Öyle mi?
Tabii ilki de duruyor, ikinci de duruyor tabii ki doğal olarak, üçüncü de duruyor.
Şimdi 3 mazbatadan kaç tane görev yaptınız onu soracağım. Kaç tane <laughs> görev yaptınız?
Şimdi ben ilk şeyde 21 gün görev yaptım. İlk belediye başkanlığım <laughs> sürecinde.
Öyle mi?
Nikahlar falan kıydık. Onlar resmen kayıtlara geçti.
Ha?
Öyle bakmak lazım oluyor.
Doğru.
Oldu ya, belki seçimi ikinciyi kaybedebilirdik. Bir daha belediye başkanı olamayabilirdik de.
Doğru.
Dolayısıyla 3 mazbatamız var. Yani iki dönem ama 3 sefer belediye başkanı seçildik. Bu da tabii az olan bir olay. Hatta şunu söyleyeyim. Çok ilklere imza attık biz. Yani kaderimiz öyleymiş.
Bu ilk zaten. Bu anlatsız ilk zaten.
Evet.
<laughs> Bu
Kaderimiz bu şekilde çizilmiş. Zorlu bir süreç geçirdik. Gerek ilk seçim, gerek ikinci seçim, gerek üçüncü seçim. Ama ne olursa olsun şu bir gerçek. Bu kente hizmet etmek, Yalova'ya hizmet etmek gerçekten onur.
Son dönem konuşalım şimdi. Son dönem tekrar şu an onu da konuşalım çünkü bilmeyenler için.
Hı? Tabii. Şimdi son dönem işte 2019'da başladı. Geçen yıl Şubat'ın 6'sında beni arkadaşlarımın, belediye başkan yardımcılarımın şeyiyle, bilgilendirmesiyle bir yolsuzluk olduğu bilgisi verildi. Ki o gün şehir dışındaydım, izinliydim. Geldim hemen ertesi gün sabah 8.30'da talimatı verdim. Cumhuriyet Savcılığına, emniyete suç duyurusunda bulundum. Sayıştay'dan, tabii ben bulundum.
Siz bulundunuz.
Sayıştay'dan, mülkiye müfettişliğinden artı burada defterdarlıktan denetim istedim hemen. Ki ben göreve her seçildiğinde mutlaka belediyeyi gelin denetleyin dedim. Sayıştay'dan 3 sefer denetim istedim. 3 sefer. Hiç şey yapmadılar, gelip bakmadılar. İşte bir şüphe müphe dediler. Dedim ki gelin siz bakın. Yani şüpheler var dedim. Anlattım bunu. İş denetçilere görev verdim. Defalarca mülkiye müfettişi geldi. Her 6 ayda bir mutlaka Sayıştay denetçileri tarafından Yalova Belediyesi denetlendi. Onların hiçbirinde bu olay ortaya çıkartılmadı.
Sonra ne oldu?
Sonra yatırımlarda frene basma kararı aldım ben. Hani belediyenin borç dengesini korumak, kollamak adına aciller dışında bütün yatırımları durdurdum.
Bir planlama yaptınız bir anlamda.
Planlama yaptım. O planlama zaten bu olayı ortaya çıkardı.
Öyle mi?
Bir şeyden çıktı. Emanet hesapları var müteahhitlerin. Onlar iş bittikten sonra kendilerine geri ödenmesi gerekiyor. İşleri sürekli devam ettiği için ödenmediğinden, sürekliliği gittiğinden ortaya çıkmamıştı. Orada ne zaman ki bunların müteahhitlerin işini durdurduk, daha aciller devam etti. Oradan çıktı, çorap söküğü gibi devamı geldi. Ama şu var. Bu bizim dönemde başlayan bir yolsuzluk suç değil. Benden çok daha önce başlamış, ortaya çıkartan benim, suç duyurusunda bulunan benim. Ne kadar trajik bir durumdur ki görevden uzaklaştırılan da benim. Bir ince ayrıntı daha var. Benden sonra bakın eş zamanlı Biga'nın Gümüşçay beldesinde Mali Hizmetler Müdürü zimmetine para geçirmekten suçlu bulundu, tutuklandı. Belediye başkanının hiçbir şey olmadı, göreve devam etti. Arkasından Yozgat'ta oldu. Arkasından Bartın'da oldu. Arkasından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ortaya çıktı. Arkasından Samsun'da neredeyse Mali Hizmetler Müdürü'nün evinden hazine çıktı. Dövizi, tapusu, Türk lirası. Bir şey olmadı. Bakın şimdi en sonunda Nevşehir'de. Belediye başkanı istifasına kadar gitti olay. Belediye başkanından istifa etti. Bunlar iyi irdelenmesi gereken konular. Bir tane belediye başkanı görevden uzaklaştırılmadı. Bir tek mustralık Vefa Salman. Benim günahım ne? Benim suçum ne? Burada haksızlığa uğrayan Vefa Salman değil. Yalova halkı. Bugün ben sokakta milletvekilimiz, Mersin milletvekili.
Şimdi onu soracaktım. Biz sokakta bir süre yürüdük.
Evet.
Yani sokakta bir belediye başkanı değil de Ahmet abi ne yapıyorsun? Akşama geliyorum.
Evet.
Hayırlı işler. Böyle halkın içerisinde hala o sevgi, hala o saygı, hala o karşılıklı iletişim devam ediyor.
Evet. Mesut Bey, ben belediye başkanı olmadan önce de böyleydim. Belediye başkanlığında da böyleydim. Ne ağzımdaki dil değişti, ne insanlara yaklaşımlarım değişti. Bakın bugün mağdur durumda geziyorum. Sevginin katlandığını görüyorum. Herkes her şeyin farkında. Sokaktaki bilinçli çocuk da farkında. Çok şükür Ankara'da genel başkanım da bunun farkında. Genel başkan yardımcılarım da farkında. Bu çok önemli. Yani genel başkan her fırsatta beni aradı, sordu. Sonuna kadar arkamda durdu. Bana aday yaptığında nasıl güvendiyse, inandıysa bu olay ortaya çıktıktan sonra da kendisinde zaten devlet terbiyesi, devlet geleneği var. Yani bu konuyu iyi bilen bir insan. Zimmet nedir iyi bilen bir insan. Ve sağ olsun Ali Mahir Başarır, Mersin Milletvekilimiz bu işe görevlendirildi. Kendisi zaten hukukçu kökenli, avukat. Konuya da vakıf. O da Yalova'yı hiç bırakmadı. Bugün şöyle söyleyeyim. Bakın Genel Başkan da bunu ifade ettiğim için söyleyeyim. Şimdi buranın milletvekili istifa etti. Bugün Ali Mahir Başarır'la Özcan Özel sokağa çıksınlar. Bugün çıktığımız gibi. 6-7 kişi Ali Mahir Başarır'ı tanır 10 kişiden. Ancak 2-3 kişi Özcan Özel'i tanır. Bu milletvekilliğinin hakkını vermek, milletin teslim ettiği bu sorumluluğu en iyi şekilde, en üst seviyede yerine getirmenin tam karşılığıdır.
Mahkeme kaç bir yıl oldu mu şu anda?
27 Şubat benim görevden uzaklaştırılmamın tam bir yılı doluyor.
Ya o tarihte aldığımız duyuma göre parti yönetimimiz yoğun bir katılımla Yalova'da size destek vermek için bir yandan da burada olacaklar. Yani bu durumda Ankara ve genel merkezinde ciddi bir desteği arkanızda.
Çünkü ben ilk değildim, son da olmadım. Ama tabii şu var. Neden Vefa Salman uzaklaştı dediğiniz zaman biz iki dönemdir, geçen dönemde, bu dönemde belediye meclisinde azınlıktayız. Vefa Salman uzaklaştırıldığı zaman 5393 sayılı yasanın mevzuatı gereği belediye meclisinden vekaleten biri seçilmesi gerekiyordu. Öyle de yaptılar. Kanunen ne olursa olsun millet iradesinin de karşısında kimse duramaz. Ben Yalova'nın seçilmiş belediye başkanıyım. Ben hala belediye başkanıyım.
O vatandaş, orada oturan vatandaş vekaleten, emaneten orada bakın.
O tanımı doğru yapalım. Şu an o başkan vekili olarak geçiyor. Vekili olarak geçiyor değil mi?
Başkan vekili, başkan değil. Orada yani altına imza atarken bile yazıların belediye başkan vekili olarak imza atmak zorunda. Ben yasal haklarım benim hala da aynı şekilde duruyor. Kanuni bütün haklarım saklı. Daha sonra mağdur edildiğim noktada ben de dava açacağım. Zaten şunu söyleyeyim. Her uzaklaştırmadan sonraki uzaklaştırmaya dava açtık. Her uzatmaya da biz idare mahkemeye dava açıyoruz.
Bravo.
Bursa'ya bağlıyız. Yarın itibariyle de Anayasa Mahkemesi'ne hak ihlalinden dolayı dilekçe verip orada da bir dava açacağız.
Peki bu sürede Yalova halkı yaklaşık bir yıllık süre içerisinde ne yaşadı, ne kazandı veya ne kaybetti? Yani siz belediye başkanlığı sonuçta bir projeyle geldiniz, vaatlerle geldiniz, seçildiniz ve görevinizi başarılı yapamıyorsunuz. Şu anda Yalova halkı açısından ve seçmenler açısından baktığımızda Yalova halkı zararlı mı çıktı yoksa sizden sonra yeni bir takım projeler devam ediyor mu? Yani sokaktaki vatandaş bundan nasıl etkilendi?
Ya çok güzel soru, teşekkür ederim. Tabii ki her kesintiye uğrayan demokraside, her milletin iradesinin tercihine vurulan prangada en büyük zararı o yöre, o belde, o halk görür. Şöyle söyleyeyim, ben bu kente dedim ya şimdi, evladım gibi seviyorum. Yalova'nın en küçük bir zarar görmesi beni gerçekten yürekten etkiliyor. Kesintiye uğradı. Yapacağımız işler vardı. Devam eden projelerimiz vardı. Sel önünden kütük kapmak diye bir şey vardır. Deyim vardır ya. Şu anki orada oturanlar, belediyeyi yönettiğini düşünenler onu yapıyor. Şov amaçlı. Hani Vefa Salman her an dönebilir düşüncesiyle, ondan hareketle yapılmaması gereken yerlere yatırım yapmaya var. Asfaltın üstüne asfalt yaptılar. Belediye personeli Vefa Salman göreve geldikten sonra maaşını gecikmeli hiç almadı. Hakkını sonuna kadar aldı. Bugün Yalova Belediyesi'nde memurlar da işçiler de mağdur ediliyor. Hakları verilmiyor. Yemek parası verilmiyor. Çay parası verilmiyor. Bunları dile getirdim ben. Ben bir kez programa çıktım. Yani hukuku ne diyeyim size, etkilememek adına biz bu terbiyeyle büyüdük. Biz kime sığınacağız? Yargıya sığınacağız. Adalete sığınacağız. Adalet mülkün temelidir diyor. O zede görmesin, o bir en ufak bir şekilde yara almasın diye mümkün mertebe sustuk. Yani susmamız bizim ne diyeyim, kendimizi sorumlu kabul ettiğimizden falan değil. Benim Mesut Bey şunu söyleyeyim. Benim en önemlisi şu. Ben yatağa yattığım zaman gece huzur içinde yatıyorum. En ufak bir toplu iğnenin ucu kadar benim kendimden şüphem yok. Ama şu çok güzel, Yalovalı'nın da o anlamda şüphesi yok.
Normalde bunu böyle bir şey yaşayan biri sokağa çıksa sokakta
İşte onu soracaktım. Sizi ben gördüğümde daha heyecanlı gördüm. Yani demoralize olmak, küsmek yerine sanki şey gibi bugün gördüm ben.
asla.
Yani seçim çalışmasına çıkmışız gibi gördüm.
Aynen, aynen.
Heyecanlı. Yani yarın olay bir anlamda hani kazanmış olsanız, görev görmüş olsanız sanki kaldığımız yerden aynı heyecanla.
Ya şimdi sokakta yürürken en güzeli şu. Belki belediye başkanı iken bunu çok yaşamadım ama belediye başkanı iken yaşasam da bu mağdur duruma düştükten sonraki de arada tartılacak terazi arasında fark.
Şimdi gerçek yüzünü mü görüyorsunuz?
Aynen öyle. Ama ne oldu biliyor musunuz? Karşı caddeden giden adam oradan dönüyor geliyor, benimle sohbet ediyor. Seni özledik diyor. Başkan neredesin diyor. Ne zaman dönüyorsun diyor. Biz seni seçtik diyor. Hele en son bir hanımefendi çevir dedi ki başkan sendeki dedi samimiyet kimsede yok dedi. Ya bu insanın şeyi ne diyeyim size yüreğine dokunuyor.
Besliyor sizi bu.
Yüreğine dokunuyor. İnsanlar zannetti ki işte beni aramayacaklar, sormayacaklar, ben darılacağım, küseceğim, kapanacağım. Asla. Benim kapanmamın şöyle bir sebebi vardı bir müddet, pandemiydi.
Ben dedim.
Yani
Hatta biz de konuştuğumuzda bir araya gelemedik.
ya şimdi Mesut Bey şunu söyleyeyim, her şeyde bir hayır vardır derler ya. Bazen hani bir musibet bir nasihattan hayırlıdır diye Allah'ın takdiri. Ben son derece o anlamda inançlı bir insanım. Kaderci bir insanım. Zaten bizim imanın şartlarında kadere iman vardır ya. Ben belki de görevde olsaydım bu pandemiye ilk yakalananlardan biri olurdum. Benim yani insanlarla diyalogta kurallarım yok.
O kesin başkan, sen kesin anlatıyorsun.
Ya kurallarım yok. Hani Türkan Şoray kuralları derler ya veya Kadir İzin falan derler ya. Oradan espriyle yaklaşayım. Devam edecekti. O mikrobu ben ilk başta en yoğun alacaktım.
Sen birinci hafta olurdun başkan, ben sana söyleyeyim.
Alırdı. Belki de hak baki olurdu, bilemezdik. Yani hayra yormak lazım. Öyle söylemek lazım.
Haydi bakalım.
Ne oldu? Biz de tabii ister istemez o koşullarda, özellikle benim bu konuda eşim çok hassastır. Ben belki gene dikkat etmezdim. Benim mümkün olduğunca mecbur kalmadıkça sokağa salmadı. O süreci öyle geçirdik. Hani bazen partilerimizden de Türkiye'nin değişik yerlerinden, ben çok o anlamda gezen de bir adamım. Yani mümkün olduğunca vakit buldukça. Belediye başkanlığım dönemimde de bu yedekte beklediğim diyeyim, o ifadeyi kullanayım. Dönemde de bunu gene gerçekleştirmeye devam ettim. Yani gelen telefonlarda bu bana hep soruldu. Ya parti yönetimi sahip çıkmadı, genel merkez sahip çıkmadı. Hayır, asla. Ya genel başkan canı sıkıldı belki orada, Vefa ne yapıyor diye düşündü. Hatırımı sormak için beni aradı. Daha ne yapacak genel başkan? Bir sürü sorunla boğuşurken. Aynı şekilde genel merkezden genel başkan
Genel merkezi yanınızda hissediyorsunuz.
yok. Ben yani şey var mı?
Ya
Ne etkiledi şunu söyleyeyim. Benim o görevden uzaklaştırıldığım gece İdlib'de 33 tane şey verdik biz. Şehit verdik.
tam olarak.
Burada bir eylem yapılacaktı, kaldı. Arkadan pandemi patladı. Bütün şeyler kesildi. Toplu yürüyüşler, işte toplu hareket etme. Bu sefer ötelendi.
Ama şunu anladık ki evde belediye başkanı eşiniz anladığım kadarıyla. Sokağa salmadığına göre demek ki çıkma dedi, söndü dedik diyorsunuz.
Şimdi ben söylerim, ben kılıbık adamım.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Mevkide bulunan insanın veya siyasette bulunan insanın detayları görme şansı biraz azalıyor.
Yok, olmuyor.
Yoğun yaşıyorsunuz. Yoğun yaşarken bravo, dış bakımdan öyle.
Dışarıdaki gözler daha iyi görüyor.
Ben çünkü bazen yani eleştiri anlamında eşim de şey yapar, yapıcı eleştiri getirir, eleştirir. Sorarım ona. Normal. Ve benim üzerimde şey de var şimdi Allah için. Yani hakkı da var. Yani ben seçimleri kazanırken partim elbette birinci sırada ama ailemin de maddi manevi yanında olması, sokakta sahada olması. Ya şunu net söyleyeyim. Bugün bu partiden istifa eden Özcan Özel'den fazla, burada 2-3 milletvekili yaptı. Yalova benim eşimi daha fazla tanır. Fotoğraflarda vardı, benim yanımda vardı, seçim çalışmalarında vardı. Bir de politikayı eşli yapmayı çok önemserim ben. Politikada kadın faktörü çok çok önemli. Net söylüyorum bunu. Ya Allah onu da nasip etti bana. İlk dönemde Yalova tarihinde ilk kadın belediye başkan yardımcısını ben yaptım. Yani dedim ya hep birçok ilk yaptık diye. Şimdi hepsi tabii aklıma tek tek gelmez ama ya bu da önemli şeylerden bir tanesi, noktalardan bir tanesi. Öyle olunca da siz de ister istemez fikrine eşinizin ki her koşulda önem vermeniz lazım.
Ne güzel. Olması gerekiyor.
Yani aile faktörü bu işlerde çok önemli.
Bu anlattıklarınız da aslında örnek bir Türk erkeğinin, Türk aile yapısında şeyini söylüyor.
Tabii elbette.
Çünkü bana göre kadınlar ve gençler mutlaka siyasette yanlarda olmalı, ön planda olmalı, aktif olmalı. Kesinlikle buna önem veriyorum.
Ki sevgili Mesut Solak, biz bu konuda ülke olarak aslında eksiyiz.
Kesinlikle.
Kadınlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e o kadar çok şey borçlu ki. Tırnaklarıyla almadıkları bir şey olduğu için, hak olduğu için bunun yeterince kıymetini az kadın bildiğini düşünüyor.
Değerini bilmiyorlar.
Oransal olarak az kadın biliyor. Seçme seçilme hakkı verilmiş. Ya bu çok hani böyle altı kalın çizgiyle çizilmesi gereken bir olay.
Kesinlikle.
Bence kadının politika içerisindeki yoğunluğu arttığı zaman da kalite geliyor. Yani mecliste oran biraz daha fazla olsa Büyük Millet Meclisi'nde inanın kavgalar da azalır.
Kesinlikle buna inanıyorum.
O bazen nahoş çıkan kelimelerde, argo kelimelerde minimum iner diye düşünüyorum.
Şeylerde azalır.
Ne olursa olsun.
Başkan ağzına sağlık. Böyle çok ne zamandır sevgili izleyenlerimiz Sayın Başkan'la hep böyle haberleşiyorduk.
Ne demek ya?
Bir türlü denk gelmedi ama böyle yağmurlu bir günde baktık ki bizi misafir etti. Çok keyifli oldu. Kısa öz, Yalova'nın şu anda görevden uzaklaştırılmış ama resmi olarak belediye başkanı olarak devam eden Sayın Vefa Salman'ın konuğu olduk. Valla ağzına sağlık. Tabii ki dileğimiz hak, hukuk, adalet neyse bizim görevimiz tarafsız basın olarak bunu aktarmak. Adalet neyse o mutlaka yerine gelecektir.
Çünkü sizi yoğunluğunuzu hala görüyorum. Biz buraya geldik, hemen röportaj sokak, tekrar sokağa çıkacak. Size de kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, Gündem Özel'de Yalova Belediye Başkanı Sayın Vefa Salman'la özel bir röportaj yaptık. Kendisinden hem görevden uzaklaşma dönemini hem şu andaki hukuk sürecini biraz da böyle sokağın nabzını konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere.